Michy Batshuayi son anda savunma. İkinci şans Ghezzal. Pjanic bıraktı yerden Josef'e doğru. Josef aradan görmek istedi Zeki Kademe. Ekranlarınıza getiriyoruz. İşte Diarra güçlükle kornere çelmişti. Şut açısı aradı, bulamadı Diabate. Diabate yerden Necip. Batshuayi, Larin offside. Tekten Rosier'e. Rosier'in kontrolü, vuruşu, Okan. Kevin Nkoudou yerden Pjanic. Pjanic tekrar Nkoudou ama ondan sekti top. Ve izleyeceğim diyor. İzleyeceğim diyor. Penaltı. Giresunspor penaltı kazandı. Hüseyin'i Diabate. Diabate ve gol. Giresun adımlarla ve topu ağlara yolladı. Rachid Ghezzal içeriye doğru, kimse dokunamadı. İşte tekrar izliyoruz. Pjanic ortayı yaptı. Kale sahasına doğru ters kafa. Kaldı. Devam diyor hakem. Şimdi Diabate, o da yerde. Karar faul ve şimdi izleyeceğim diyor Hüseyin Göçek. Olası bir kırmızı kart. Müdahalesi. İptal diyor ve direkt kırmızı kart. Beşiktaş 10 kişi. Süleymanov etkili vuruşları var. Süleymanov Mert. Yerde kaldı Larin, oyun devam ediyor. Ghezzal'dan orta N'Koudou'ya doğru. Yerden bıraktı. İyi pas Batshuayi sıyrılmak istedi. Son anda ayak koyan Traore. Rachid Ghezzal havalandırdı Larin'e doğru. Okan çıktı kalesinden. Aktardı Batshuayi, dönmek istiyor yüzünü. Nefis sıyrıldı Batshuayi ama kademe geldi. Yine Pjanic. Pjanic sert bir top arkaya doğru Larin. Nefis bir top. Larin'e doğru tam kafasına alanını terk etti. Yanlış bir hesaplama. Dakika fark 2'ye çıkıyor. İbrahim Abalde. İşte Giresunspor'un ikinci golü. Uzun bir top Alexis Perez'den. Batshuayi.